Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. Bu videoda Mortis'in kostümlerini puanlayacağım. Tamamen öznel bir şekilde puanlayacağım. O yüzden linçlemenizi istemiyorum. Önce normal Mortis. <laughs> Normal Mortis 6 veriyorum. O kadar güzel değil. Biraz çirkin. Şapkalı Mortis, şapkalı Mortis'e 7 vereceğim. Karizma geliyor çünkü şapkayı takınca. O yüzden bence. Bu kostüme para vermeyin. Bence çok bilmiyorum, basit ve saçma duruyor. O kadar güzel değil ya. Ben 5 vermek <laughs> istiyorum. Ben çok kötü. Niye para verdim bilmiyorum. Pişmanım para verdiğime. <laughs> Bu kostüm sakın almayın, tamam mı? Çıkarsa çıksın yani. Ben para verdim buna mal gibi. Bence en kötü Mortis kostümü. 1 vereceğim ben buna. Aşırı çirkin, hiç uyumsuz yani. Gala Mortis var. Gala Mortis'ten de yani o kadar da kötü değil. Aşırı da güzel de değil. Bilmiyorum yani. 6 bence. 6 çok da öyle bir özelliği yok. Şimdi bunlar yani bilmiyorum, orta gibi ya. Bence 7 olabilir bu. Renk seçeneklerini puanlamama gerek var mı? Hepsi 7 olsun. Uğraşmak istemiyorum. Gereksiz bence. Rockabilly Mortis var. Bunu çok sevmiyor neyse ama. Bence güzel, o kadar da kötü değil yani. Daha kötü kostümler var. Gece Cadısı Mortis var yani mesela. Bence o kadar kötü değil. 8 bence bu. Ondan sonra Serseri Mortis var. Serseri Mortis benim en sevdiğim Mortis kostümü. Mecha, siyah Mecha Mortis'ten sonra. O yüzden ben buna 10 vereceğim. Mükemmel bir kostüm. Yani bir kusur bulamıyorum. Ondan sonra Mecha Mortis var. Mecha Mortis çok güzel bir kostüm. Bayıldığım bir kostüm yani. 9 vereceğim. Bence 9. 10 değil ama. 10 değil. Kesinlikle 10 değil. Beyaz Mecha Mortis. Beyaz Mecha Mortis bence biraz daha güzel normal Mecha Mortis'ten. 9.5 veriyorum o yüzden. Mesela şimdi Mecha Mortis'te biraz sanki gözün biraz, benim biraz gözüm kamaştıran bir kostüm. Böyle çok mor var gibi. Biraz şey karışık bir kostüm ama bu biraz daha şey yani, daha nasıl anlatamadım. Neyse işte bu daha güzel. <laughs> Siyah Mecha Mortis en sevdiğim Mortis kostümü net. Belki siyahı çok sevdiğim için de olabilir. Aşırı güzel yani, bilmiyorum, bir kusurunu bulamıyorum. Çok güzel. Her şeyle çok güzel. En sevdiğim Mortis kostümü. Kesinlikle. Ondan sonra Gümüş Mortis var. Ama şapkalı olandan gideceğiz. Boş yani, gümüş. Niye buna para verdim bilmiyorum. Çok gereksiz yani bence. Çok gereksiz ama yani 3. Ama bak altına güncelleme getirdiler. Eskiden altına ben 2 veriyordum. Altın gümüşten daha az seviyordum hatta. Ama şimdi ben altına 5 verebilirim. Çünkü bayağı parlaklık falan, bir de şey de yani nasıl diyeyim, değişmiş işte. Daha güzel olmuş yani. O yüzden 6 vereceğim. 6, 5 pardon. Buna 5 vereceğim. Neyse, videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir dahaki videoya şöyle bir şey yapacağım. Bu seriden istek karakter alacağım sizden ama ilk istenen, yani ilk yazılan isteği alacağım. Çünkü çok fazla gelirse hepsini yapamam. Ve 5 tane çekeceğim sadece. 5 farklı karakter daha yapacağım. Yani bu videonun altına yazılan ilk karakteri yapacağım. Öbür videoda. Diğerlerini yapmayacağım. Sadece bir tane alacağım. Çünkü öbür türlü çok zor oluyor. Neyse. Like atın, abone olun. Sizi seviyorum. Görüşürüz.